Herkese merhaba, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar sizlerle birlikteyiz. Şöyle baştan yazayım dikkatli almadan. Umut Öncül ve nükleer fizik. Arkadaşlar bu ne bela bir şeydir değil mi? Kitaplara bakıyorsunuz, doğru düzgün bir şey yok. Yani kimyada da biraz anlatıyorlar, bir şeyler dinliyorsunuz ama bakıyorsun fizikçiler başka bir şeyler anlatıyor. E, kitaplara bakıyorsunuz, yani gerçekten abuk sabuk kafa karıştırıcı şekilde bir şeylerden bahsediyor. Hatta ben dediğim gibi bunları hazırlamadan önce piyasadaki bütün kitapları inceliyorum. Yanlış anlatanlar var arkadaşlar, yanlış. Çok temel kavramları yanlış verenler var. <laughs> Haberiniz olsun yani. Şüphe ettiğiniz zaman mutlaka birbirinize sorun, okulda öğretmenlerinize sorun. Yani mutlaka çevrenizdekilere danışın derim. Şimdi çekirdeğin yapısı diye geçiyor devlet kitabında. Ama başlık olarak sen mesela gelirsin dersin ki hocam nükleer fiziği anlattınız mı? Yani ya çekirdeğin yapısı diye geçecek o ya nükleer fizik diye geçecek. Ben de yazmayı bilemiyorum. Bak tek elle yazmaya kalkmışım. Şimdi temel bazı özelliklerden bahsedelim. Temel bazı özelliklerden. Hidrojen hariç şimdi başlayacağız ya, periyodik tabloda birazcık inceleme yapacağız ya. Hidrojen hariç bütün atomların çekirdeklerinde iki tür tanecik vardır. Proton ve nötron. Hidrojende nasıl? Sadece bir tane proton var. O kendine has, yani havalı arkadaşımız değil mi? Böyle bir değişik ama proton ve nötron birlikte takılıyorlar. Çekirdekte bunlar var. Çekirdekte bulunan proton ve elektrona ortak bir isim veriliyor. Nedir? Nükleon. Yani siz bunları kimyadan daha iyi bilirsiniz. Yani gerçekten de bizim bildiğimiz şey sınırlıdır. Siz periyodik tablo gibi bir olayla karşı karşıyasınız. Yani Allah yardımcınız olsun diyoruz. Şimdi elementleri tanımlarken, elementleri tanımlarken bazı harfleri kullanıyoruz. Nötron sayısı N ile. N'den dolayı çok rahat söyleyebiliriz. Proton sayısı Z ile gösteriliyor. Bunu biz gerçi atom modellerinden dolayı biliyoruz. Kütle numarası da, kütle numarası da nötron sayısı ile proton sayısının hani toplamı şeklindedir ya, o da A harfiyle gösteriliyor. Peki hangi sayı nereye yazılıyor? Hani şöyle klasik şey vardır ya, hani mesela burada demir elementi yazar, burada bir sayı yazar, burada bir sayı yazar ya, onu yani ifade etmek için X elementi, herhangi bir element için bu kural değişmiyor anlamında böyle yaptık. A yukarıya yazılıyor kütle numarası, Z de proton sayısı aşağıya yazılıyor. Yani bu bir element karşımıza geldiği zaman hani daha sonra radyoaktivite ile de ilgili bir şeyler yapacağım. Yakındır bu arada. Yani bu hafta bunları bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bitirmeye çalışacağım. Yani bazı ufak tefek yani sağlık problemleri olduğu için aksadı, özür diliyorum. Yani denemeleri de denemeleri de yani önümüzdeki hafta pazartesi gününden itibaren başlatıyorum. Bu arada hemen videonun içerisinde fikrinizi almak isterim. Yani bunu izleyen arkadaşlarım için, e bunu izleyen L Y S'ye girecek, L Y S'ye girecek olan da o denemeyi yapar diye düşündüğümden. Şimdi otuz tane soru çözsem, deneme yapalım dedik ama otuz tane soru çözsem, iki dakikadan çözsem bir saat yapar. Bir saatte insanın canı çıkıyor.
Ben mini deneme yapma kararı aldım. on beşer soruluk, on beşer soruluk. Yani böyle taramalar şeklinde gideceğim. Ne olacak? iki dakikadan olsa yine, yani ortalama iki dakikadan olsa otuz dakika olur. Sınırdır yani. Daha uzunu zaten can sıkıyor. Haberiniz olsun. Bu konuyla ilgili olarak fikirlerinizi bu videonun altına yazabilirsiniz. Teşekkürler şimdiden fikirler için. Evet, devam edelim bakalım. Hani kütle numarası nereye yazılıyor? Yani atom numarası nereye yazılıyor? Onu anladık, proton sayısını yani. Şimdi artık hani kavramla ilgili, çekirdeğin yapısıyla ilgili daha detaylı bilgiler gelmeye başladı. Nötronun kütlesi küçük bir farkla protonun kütlesinden büyüktür arkadaşlar. Bakın yani bu yine bazı kitaplarda yanlış yazıyor. Şimdi devlet kitabında doğru muydu yanlış mıydı hatırlamıyorum ama yanlışlıklar var piyasada. Yani diyeceksin ki ne önemi var hocam? Kim bize nötronun kütlesini soracak? Ama nötronun kütlesini hafif bir farkla protonunkinden büyük olduğunu bilmekte fayda var. Neden? Atomlardan kuarklara diye, hani sizin kuarklar diye ifade ettiğiniz hani şey yer var ya, orada nötron bozunarak yani protona dönüşüyor ve yanında da ıvır zıvır bazı ürünler ortaya çıkıyor. Ama e, nötronun da bozunduğunu, kendisinden daha küçük bir şeye dönüştüğünü oradan bilebilirsiniz. Yani nötron bozununca proton elde edebiliyoruz. Proton kararlıdır, nötron değildir. Evet. Kütlesinden daha büyüktür. Yazık ki yani yörüngedeki elektron da kütle bakımından eziktir. Yani gerçekten de öyle. Protonun kütlesi yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık olarak bin sekiz yüz kırk katı mıydı neydi, öyle bir şey yani. Nötronla proton yakın da elektron çok fena. O zaman şöyle bir şey diyebiliriz. Yani atomun kütlesinin büyük bir kısmı çekirdekte toplanmıştır diyebiliriz, sonucuna varabiliriz. Ha, sonra proton sayısı ile ilgili atıp tutmaya başlamışım. Proton sayısı elementi tanımlıyor arkadaşlar. Farklı iki elementin çekirdeğinde aynı sayıda proton olmaz. Bu önemli bilgi, değerli bilgi. Zaten siz şu anda yani bunu sokaktan geçen yani herhangi bir adam bile biliyor zaten diyebilirsiniz. Ama neyse, ben bir daha bir vurgulamak istedim. Peki yüklerle ilgili olarak ne söyleyebiliriz? Nötronlar nötr, adı üzerinde protonlar pozitif olduğundan çekirdekte proton ve nötronlar vardı ya, çekirdek arkadaşlar pozitif yüklüdür. Yani bunu da hemen söyleyelim. Çekirdek pozitif yüklüdür. Bunu bilmiyordunuz değil mi? Evet, aydınlattım. Kendimden utanıyorum bazı şeyleri yazarken ama mutlaka da bahsedilmesi gerekiyor, söylenmesi ya da daha doğrusu hatırlatılması gerekiyor. Çekirdeğin büyüklüğüne gelelim şimdi. Yani deneysel çalışmalar çekirdeğin yaklaşık olarak yaklaşık olarak küresel olduğunu göstermektedir. Hadi diyor küre kabul edelim diyor. Şimdi atom çekirdeğinin çapı on üzeri eksi on dört metreden küçük değerler alır. Çok küçük bunlar arkadaşlar. Bakar mısınız ya, on üzeri eksi on dörtler.
Evet, atom boyutundaki uzunluklar için, atom boyutunda hani bu çekirdek, atom oralarla ilgili olarak bizim kullandığımız bir uzunluk ölçüsü birimi var. Bizim derken yani böyle herkesin değil, yani bu işle uğraşanların femtometre arkadaşlar. Femtometre. Yani bu e, tabii yine e, Fermi diye bir bilim insanının adına ithafen, yani fe-, femtometre yerine Fermi deniyor. Yani böyle de söylenebiliyor. Yani haberiniz olsun. E, böyle de bir laf var. Ya da işte F M diye gösteriyorlar. Femtometrenin F'sini alıyor, metrenin de M'sini alıyor. Hani santimetrenin C M der gibi. Bu da femtometrenin F ve M harflerini alıyor. Buraya kısaltma olarak kullanılmış. Bir femtometre on üzeri eksi on beş metredir. Bunu bilmek zorunda değilsiniz tabi de. Hani duyduğunuz zaman yabancılamayın diye söylüyorum. Yani haberiniz olsun. Tamam, femtometre yerine Fermi de kullanılıyor. Şimdi çekirdek yoğunluğundan da bahsetmişiz biraz. Çekirdek yoğunluk, yoğunlukları yaklaşık olarak birbirine eşittir ve iki virgül üç on üzeri on yedi sayıya bak, eksi falan değil, çok ciddi yoğun arkadaşlar. Çekirdek dediğin şey çok ciddi yoğun. O bütün kütleyi sen çekirdeğe topla, ondan sonra da küçücük yere sıkıştır. E ne olacak? Tabii ki de yoğun olacak, onu söyleyelim. İşte buralardaki, buralardaki tek e, bağıntı bu. Yani insanların korktuğu şey. Sorar mı sormaz mı bilmiyorum. Bunun üzerinden gelir mi bilmiyorum. Bu devlet kitabında yazan bir şey arkadaşlar. Devlet kitabında yazıyor gayet. Seçmeli falan değil. Gayet bunu yani yazmış adam oraya. Yani bunu ben sorarım derlerse gıkınızı çıkartamazsınız. L Y S için söylüyorum bunu. Ha, belki de sözel soru sorar. bir iki üçlü gelir. Öncüllü soru gelir. Bu öncü, ha evet, Umut Öncül. Evet, Umut Öncül. Aynen böyle yazıyoruz. Evet, bu konuda istek alıyorum. Evet. Yazayım dedim. Kızan da var ama affetsinler beni. Kendimi tutamadım birden. Evet, aynen öyle. Şimdi çekirdeğin yarıçapını nasıl bulacağız? R sıfır dediğimiz şey bir sabit. Bak burada verilmiş. İşte bir nokta iki on üzeri eksi on beş metre diyorsun ya. O Fermi lafı geldi bak. Yani şu kısmını atmak istiyoruz biz. Hani femtometre düzeyinde söylemek istiyorsak o zaman bir nokta iki Fermi diye de ifade edebiliriz. Bunu bilmek zorunda değilsiniz. Bu sabit olduğu için bize verilmek zorunda. Yani kesinlikle verilmek zorunda. Bu arkadaş da A dediğimizde kütle numarası, kütle numarası hatırlayın. Bunları bana bilgi olarak vermek zorunda. Ben herhangi bir şey, yani hocam R'yi verseler, R sıfırı da verseler o zaman biz kütle numarasından on iki mi olur? Yani biz periyodik tablo muyuz yani? Buraya sayı verecek. Yani biz de onun küp kökünü alacağız yani. bir bölü üç nedir? Küp köktür. Yani mesela karesi nedir? Şöyle yazıyorsun ya. Şöyle yapıyorsun. dört diyorsun. Yani bu iki çıkıyor. Sen bunu böyle yazamaz mıydın? dört üzeri bir bölü iki diye. Böyle de yapardım. Buradan da aynı şey gelirdi. Burada da küp kök var. O zaman da galiba böyle oluyor. İşte dokuz mesela. Yani işte saçmaladım. Onu da çok güzel oldu. Tutmadı. Neyse.
<laughs> üç karesini alacağım ya. Ey Allah'ım yarabbim. Böyle de yazabiliriz de böyle yazmamış. Böyle bir bölü üç şeklinde yazmış. Bana verecekler bunu. Ben de çekirdeğin yarıçapını bulacağım. Bu buralardaki tek tek bağıntı arkadaşlar. Ondan dolayı korkutuyor. Çekirdekle ilgili her an bir şeyler bekleniyor ya. Şimdi geldik çekirdek kuvvetlerine. Ben bu noktada şöyle bir sözel olarak da olsa hatırlatmak istiyorum. Hatırlatmak istiyorum. Diyeceksiniz ki neyi hatırlatıyorsunuz hocam? Şimdi bir güçlü nükleer vardı. Güçlü, evet, nükleer kuvvet vardı. Nükleer. Ondan sonra elektromanyetik, elektromanyetik kuvvet vardı. Manyetik. Ondan sonra işte zayıf nükleer kuvvet vardı. Zayıf nükleer. Bunları şöyle yapıyorum. Büyükten küçüğe doğru sayıyorum. Bir de kütle çekim kuvveti vardı. Kütle çekim. Doğadaki dört kuvvete bakıyorsunuz arkadaşlar. Giderek de aşağı indikçe bu kuvvetin olayı zayıflıyor. Şimdi ben tabii çekirdek kuvvetlerine bakıyorum. Çekirdek kuvvetleri kimdir? Güçlü nükleer kuvvetle zayıf nükleer kuvvet. Adı üzerinde nükleer yani. Hatta bu güçlüyle ilgili olarak şöyle bir sözcük de kullanılıyor. Yeğin. Yani yeğin. Aha burada yazmışım. Yeğin. Bunu da kullandılar. Hem de Y G S'de kullandılar. Haberiniz olsun, millet şoke oldu böyle. Yeğin ne demek ya falan diye kaldı. Bilen biliyor tabii. Aynen öyle. Bu sırada. Şimdi bakalım çekirdek içindeki kuvvetlerle ilgili olarak ne söyleyeceğiz? Neler var elimizde? Şimdi çekirdeğin yarıçapı bu kadar küçükken sıkıntı anlatılarak başlanıyor. Öyle yapmak istedim. Çekirdeğin yarıçapı bu kadar küçükken çekirdekteki protonlar birbirine uyguladıkları itme kuvveti yüzünden nasıl oluyor da çekirdek dağılmıyor? Yani bu kadar protonu küçücük bir yerde nasıl tutuyorsun? Yani bunu da yani söylemiş olalım, soralım olalım diyor yani adam. Şimdi bu konuyla ilgili olaraktan bin dokuz yüz kırklı yıllarda çalışma yapan bir Japon fizikçi var. Yukawa diye geçiyor arkadaşın soyadı. Saygılar, sevgiler. Yani gerçek anlamda atomun içinde başka şeyler olduğunu da fark etmeye başlamışlar. bin dokuz yüz otuz ikide, bin dokuz yüz otuz ikide nötron bulunmuştur arkadaşlar. bin dokuz yüz otuz ikide. Bilmek zorunda değilsiniz de nötronu bulundu. E tabi yani ondan sonra bu işler nasıl oluyor diye insanlar araştırmaya başlamış. Yani adamın makalesinde, adamın makalesinde güçlü nükleer kuvvetle yani çekirdek içi kuvvetlerle ilgili bilgiler var. Evet, bu güçlü nükleer kuvvetle ilgili yaptığı çalışmalar sayesinde Nobel ödülü almıştır. İnsanlık yavaş yavaş yani İkinci Dünya Savaşı sonrasına denk geliyor herhalde. Evet, yani Japonya deyince, atom deyince benim aklıma o bomba geliyor. Yani çok üzgünüm, insanlık suçudur arkadaşlar o atom bombaları. Yani savaş zaten kimsenin anladığı bir şey değil ama yani insanlık suçudur. Yani ne olursa olsun, yani kimin üzerine ne yapıyorsan yap, yani ki sivillerin üzerine atılmıştır. Yani korkunç bir şey. Tüylerim diken diken oluyor aklıma geldikçe. Normal bomba atmak değil bu. Ondan sonra da kalkıyorlar insanlık neyse.
İnsanlık dersi vermeye çalışıyorlar. Öyle yapmayın, böyle yapmayın, işte bilmem ne falan filan diye konuşuyorlar. Sen tek bir bomba atıyorsun, anında binlerce kişiyi öldürüyorsun. Sonraki nesillerde yani insanlar kanserden ölüyor, şu oluyor, mutant gibi çocuklar doğuyor. Onlara bir şey yok. Yani on yıllar geçiyor, ot bitmiyor oralarda. Ondan sonra gelip artistlik yapıyorsun. Neyse, susuyorum. Şimdi bu çekirdeğin içerisinde oluşan konumuza dönelim. Bu itme çekme kuvvetleriyle ilgili olarak. Bak mesela kırmızıları proton olarak gösterdim. İşte mavileri de nötron olarak gösterdim. Yani nasıl oluyor da dağılmıyor lafına geri dönelim demek için söylüyorum bunu. Şimdi protonlar birbirlerini itiyorlar. Tamam, itme kuvveti var. Hatta bu elektromanyetik kuvvettir arkadaşlar. Yüklü cisimlerin etkileşimi ve yani gerçekten de sonsuz menzillidir. Yani sadece bu ikisi değil. Şurada da bir tane proton varsa onunla da itiyorum. Burada da bir tane proton varsa da onunla da itiyorum. Yani sadece bu ikisine bakmayalım. Şimdi burada e, nötronun görevi ne o zaman? Yani bu olayı dengelemek açıkçası. Nötronlar uyguladıkları çekirdek kuvvetiyle protonların itme kuvvetini dengelerler. Yani aynen öyle bak. O da e, bu işte güçlü nükleer kuvvet dediğimiz. Yani bunu nötron yapıyor arkadaşlar. Bu uyguladığı çekme kuvvetiyle sadece şuraya odaklanan iki tane yeşil var ya, bunların bileşkesi de aşağı doğru olur. O zaman bu elektriksel kuvveti dengelemiş oluruz. Aynı şekilde buna karşılık bu var, bu var. Bunların bileşkesi de bu tarafa doğru olur. Bunu dengeler. Bu şekilde bu şekilde hani e, hallediyoruz. E, nötron dikkat ederseniz nötrdür. Nötrdür. Buradan şunu anlıyoruz. Bu acayip <laughs> önemli bilgi. bir iki üç sorusu olarak gelirse yamultur. Güçlü nükleer kuvvet arkadaşlar elektrik yükünden bağımsızdır. Yükten bağımsızdır. Kısa menzillidir. Acayip önemli. Çekirdek içinde geçerli ya, sadece adı üzerinde zaten güçlü nükleer kuvvet. Nükleer ne demek? Çekirdek demek. Çekirdeğe ait demek. bir iki Fermi düzeyinde inanılmaz küçük bir menzil. Çekirdek içerisinde geçerli. Güçlü nükleer kuvvet doğadaki en büyük kuvvettir. Bunu da yazmışım. Güzel güzel. Sonra da çekirdekteki başka bir kuvvetten, yani burada anlatılandan farklı olarak hani çekirdek kuvvetlerinden bahsettiğimiz için bunu da söylemek istemişim. Çekirdekte ortaya çıkan diğer bir kuvvet de zayıf nükleer kuvvettir. E, neymiş peki? Neymiş peki? Çekirdek parçalanıp başka taneciklere dönüşürken ortaya çıkar. Sürekli etkin değildir. İnanılmaz önemli bir bilgi arkadaşlar. İnanılmaz. Dört tane kuvvet var. Hepsi yani bak güçlü nükleer kuvvet, elektromanyetik kuvvet, zayıf nükleer kuvvet, kütle çekim kuvveti. Dördünü de söyledim. Bunların içerisinde, bunların içerisinde sadece ve sadece zayıf nükleer kuvvet sürekli etkin değildir. Diğerleri sürekli etkindir. Acayip önemli bilgi. Yani sürekli etkin olmayan tek kuvvettir diye bir daha yazmışım. Hani çekirdeklerin daha kararlı hale yani geçmesi sırasında ortaya çıkar. Beta bozunması sırasında görev alır. Yani olay biter ve ortadan kaybolur.
Yani sürekli etkin olmamasının söylenmesi bu yüzden tek yani kuvvettir sürekli etkin olmayan. Çok çok önemli. Şimdi gelelim çekirdek içerisinde. Çekirdek içerisinde bağlanma enerjisi nedir ne değildir ona bir bakalım. Şimdi nükleonlar arasındaki güçlü nükleer kuvvet onları bir arada kalmasını sağlar. Bunu biliyoruz. Bu durumdaki çekirdeği parçalamak için çekirdeğe bu kuvveti yenecek kadar enerji vermek gerekir. E, tamam, iyi, güzel, güzel. Bakalım başka ne demişim? Proton ve nötronların kütlelerinin toplamı çekirdeğin kütlesinden çoktur, büyüktür. Bak ne dedik? Protonun ve nötronun kütlelerinin ayrı ayrı bağımsız olaraktan kütlelerinin toplamı çekirdeğin, hani o çekirdeği o proton ve nötron oluşturduğu o sayı her neyse çekirdeği oluşturduktan sonra kütlesine bir daha bakıyorlar. Ayrı ayrı toplama yaptığımız zaman çekirdeğin kütlesine göre daha çok değer çıkıyor. Yani, yani nükleonlar bir araya gelirken, yani o çekirdeği oluştururken enerji harcarlar. Evet. Çekirdek oluşurken harcanan, verilen bu enerjiye bağlanma enerjisi denir. Sen bunu parçalamak istiyorsan o enerjiyi çekirdeğe, atoma vermek zorundasın. Yani haberiniz olsun. Böyle de bir kavram olaraktan bağlanma enerjisini farklı bir açıdan değerlendirdik. Şimdi bakalım çekirdeğin kararlılığı ile ilgili olarak neler biliyoruz. Bakalım neler var elimizde. Bir çekirdek kendisini oluşturan nükleonları dağılmadan koruyabiliyorsa biz buna kararlı çekirdek diyoruz. Uslu uslu oturuyor. Sıkıntı yok yani. Tamam. Çekirdeğin kararlılığını nükleon başına düşen bağlanma enerjisi belirler. Bu çok önemli. Acayip önemli. Acayip önemli. Nükleon başına düşen, bak nükleon başına düşen bağlanma enerjisi belirler. Çok beylik cümledir. Yani bunlar işte bir iki üç gelir, doğru yanlış gelir. Yani hocam bir şeyler yaparız ya, eleriz meleriz, iki olmaz, o zaman şu olmaz, şu olmaz yaparız. Bazen de şöyle soruyorlar, biliyorsunuzdur. Veriyor yukarıda beş tane ifade, beş tane cümle, kaç tanesi yanlıştır diyor. Hadi gel at bakayım. Hadi at. İstersen. Korkusuz olman lazım yani. Nükleon başına düşen bağlanma enerjisi belirler. Çekirdeğin kararlılığını. Çok önemli bilgi ya. Çok önemli bilgi ya. Çekirdeğin bağlanma enerjisi nükleon sayısına bölündüğünde işte geldi. Çekirdeğin bağlanma enerjisini biz diyelim ki bulduk. Onu da çekirdeği oluşturan nükleon sayısına bölersek e, çıkan değer tabii ki de nükleon başına düşen bağlanma enerjisi olmuş oluyor. İşte bu değer ne kadar yüksekse çekirdek o kadar kararlıdır arkadaşlar. Çekirdek o kadar kararlıdır. Haberiniz olsun. Devam edelim bakalım neler oluyor. Evet, muhteşem kimya öğretmenlerimiz bizi affetsin. Dilimin döndüğü kadar, elimin yani çizebildiği kadar çizmeye gayret ettim ama saçmalamış da olabiliriz. Affetsinler şimdiden.
Evet, nükleon başına düşen bağlanma enerjisi burası. Aşağı yukarı şuralarda bir sekiz, yani genellikle böyle sekiz civarındalar da ben şunu yamuk çizmiş olabilirim. Buradan böyle bu kadar aşağı inmiyor ama idare edelim artık. Yani M E V cinsinden, mega elektron volt cinsinden. Burası da kütle numarası A. Evet, böyle bir grafik var. Şimdi baktık, hidrojen nükleon başına düşen bağlanma enerjisi en düşük atomdur. Bunu bir söyleyeyim. O da buralarda bir yerlerde işte. Şuralarda bir yerlerde. Onu artık belirtmedim, element element. Kütle numarası yirmiden küçük olan elementlerin nükleon başına düşen bağlanma enerjileri de küçüktür. Yani buralar işte tamam. En düşük şuralardan bahsediyor. Bu durum ağır elementler için de geçerlidir. Yani bir kütle şey nükleon başına düşen bağlanma enerjisinin bir tepe yaptığı bir yer var. Yani atom numarası, özür dilerim, kütle numarasına göre, atomun kütle numarasına göre ondan küçük sayılara gittiğin zaman kütle numarası olarak bu nükleon başına düşen bağlanma enerjisi azalıyor. Belli bir sayıdan gene büyük sayılara gidince de yani gene bu enerji düşüyor. Yani kararsızlık her iki tarafa doğru da artıyor. Haberiniz olsun. Bunu daha sonra radyoaktivitenin içerisinde inceleriz. Nükleer enerji ile ilgili olarak bir şeylere bakarken inceleriz. Yani her iki tarafa da doğru gidince böyle oluyor. Yani kararlılık azalıyor. En kararlı bölge işte burası. En kararlı bölge burası. Yaklaşık olarak kütle numarası elli ile yüz arasında olan arkadaşlar en kararlı bölgedeki o arkadaşlar diyor. Yani kolay kolay bozunmuyorlar diyebiliriz. E bak burada ben yine de belirtmişiz. Demir F ile gösteriliyor ya sembolü. En büyük nükleon başına düşen bağlanma enerjisine e, sahip, yani sahiptir. Haberiniz olsun, böyle bir şey. Yani bu e, nükleon başına düşen bağlanma enerjisi azaldıkça yani e, tabii ki de kararsızlık söz konusu oluyor. Haberiniz olsun. Şimdi burada ne bahsedebiliriz? Buralarda mesela uranyum, uranyum falan var ya, çok büyük hani e, kütle numarasına sahip arkadaşlar. Kararlı olmak için, bu tarafa gelmek için bozunmaya uğrayarak geliyorlar. İşte o radyoaktivite de incelenecek. Hani ışımalar falan filan bahsedeceğim bunlardan, merak etmeyin. Ya da bu taraf yani aynı şekilde hafif çekirdekler bir araya gelerek bir araya gelerek hani ne yapıyor? Daha ağır, daha kararlı olmaya çalışıyorlar. Burada da hani hidrojenin yaptığı şey füzyon dediğimiz yer burada oluyor. Mesela hafifler birleşiyor. Şöyle göstereyim. Hafifler birleşiyor. Yani ikisi bir araya geldi, tek yaptı anlamında. Bu taraf hani füzyon olan yer. Bunu daha sonra inceleyeceğim, merak etmeyin. Burada ise ağır olanlar parçalanarak, ağır olanlar parçalanarak yani daha küçük, daha kararlı çekirdekler haline gelmeye çalışıyorlar. Bu da fisyon oluyor, haberiniz olsun. Yani şimdi genel bir tanıtım. Yani herkes buraya gelmeye çalışıyor demeye çalıştım. Şimdi kararlılıkta nötronların etkisi. Son olarak bunu inceleyeceğim. Buralardan doğru yanlış sorusu gelebilir çünkü. Hafif çekirdeklerde kararlılık için proton sayısının nötron sayısına eşit olması yeterlidir. Yani kütle numarası küçük olan vatandaşlarda.
Ancak ağır çekirdeklerde kararlılık için nötron sayısının proton sayısından büyük olması gerekiyor. Yani çünkü tekrardan söylüyorum ben. Ha, burada yazmışım zaten, çok güzel. Tam onu ben kendim sözel olarak ifade edecektim. Arkadaşlar protonlar arasındaki itme kuvveti, yani elektromanyetik kuvvet uzun menzilli bir kuvvettir. Yani menzili sonsuz kabul edilir. E sen şimdi çekirdeğin içi çok küçük bir yer. Bir sürü de proton var orada. Yani proton komşu protonu ittiği gibi hani atıyorum kafadan beş tanecik yandaki protonu da iter. Öteki protonu da iter. Herkes birbirini proton olarak orada iter. Ama ne yazık ki bunları bir arada tutan güçlü nükleer kuvvet, hani nötron tarafından hani uygulanan güçlü nükleer kuvvet ancak dibindeki taneciğe etki ediyor. beş tane tanecik öteye etki edemiyor. Yani bunların hepsi birbirini iter diyor proton için. Sonra da güçlü nükleer kuvvet kısa menzillidir. Herhangi bir nükleon komşusu olmayan nükleonu çekemez yani diyor adam. Yani şöyle diyeyim, ben bununla bunu çekiyorum ama hani bu proton olsun ben nötronuyum bunu çekiyorum ama neyle küçük neyle gösterelim, gidip de buradakini çekmiyorum yani dibimdekine etki ederim diyor. Kısa menzillidir diyor. Ha, o zaman diyor bu nedenle ağır çekirdeklerde daha fazla nötron gereklidir. Hani bu dengeyi sağlayabilmek için. Ancak ancak evet atom numarası seksen üçten sonra olay kopuyor arkadaşlar. Arkadaşlar kararsız hale geliyor. E, kararsız hale gelince de kararlı hale gelmek adına çekirdek ışıma yapmaya başlıyor. Bozulmaya başlıyor. Onun için de biz hani uranyumun işte ya da başka radyoaktif elementlerin yaptığı ışımaları inceliyoruz. İşte alfa ışıması var, beta ışıması var, gama ışıması var. Bunları inceleyeceğiz radyoaktivitede. Şimdi bundan sonra da zaten o geliyor. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ben Umut Öncül, bir kez daha yepyeni bir konuya el attım. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.